Arkadaşlar merhabalar. Birçok arkadaşım iyi güzel spor yapıyorsun ama bunun beslenmesini nasıl çözüyorsun demişler. Yani pahalı olmuyor mu falan. Yok arkadaşlar, ben de öyle düşünüyordum. Çok pahalı, maliyetli falan filan. Yok arkadaş. Kilo vermek isteyen arkadaşlar için konuşuyorum. İnanılmaz ucuz kilo vereceğiz. Yani bakın şu maliyete bak. Sabah kahvaltının maliyetine bak. Ama burada öncelikle şunu söyleyeyim. Emek olması lazım. Sabah erken kalkacaksın, sporunu yapacaksın. Eve geleceksin. Eve geldiğinde malzemelerini tek başına kendin hazırlaman gerekiyor. İşe götürürken işte yiyeceğin malzemeleri kendin burada evde hazırlaman gerekiyor. Bir emek olması gerekiyor. Biz emekten kaçıyoruz. En büyük problem bu. Yeme, içme falan filan değil yani. Emekten kaçıyoruz. Hızlı bir şeyler olsun istiyoruz. Hızlı tüketelim. Geleyim kahvaltıya bak. 4 adet yumurta. Yumurta zaten bir kolisi 150 lira falan. 4 tanesi beyazını yiyorum sadece. 20 lira, 20 lira yani. Üstünde chia tohumu, keten tohumu. Bunu da bizim kızlardan gördüm. Rümeysa Yağmur. <laughs> Bizim kızlar <laughs> Gülcan <laughs> çok güzel yapıyor o işleri. Onlardan gördüm. Vardır bir hikmeti diye yiyorum. Şaka şaka, çok faydalı yani. Seviyorum bunu. Ardından yulaf 120 lira, içerisinden 8-9 porsiyon çıkıyor. Hadi 10 lira da ona de. Bir adet muz, o da 10 lira. Hadi 15 lira de. Blueberry, ya bu çok lüks olmuş yani. Sen kimsin lan blueberry diyorum kendime. Ama bugün pazarda gördüm 100 liraya satıyorlardı. 100 liraya görünce de kaçırmak istemedim. İnşallah blueberry'dir. Birazdan tadacağım. Yarısını içerisine koydum. Yani opsiyonel olmasa da olur. Çok elzem bir şey değil ama hadi oldu diyelim yani. 50 lira blueberry, 10 lira yulaf, 10 lira muz, 20 lira da yumurta, 20, 30, 40, 90, 100 lira bile değil arkadaş. 100 TL bile değil. Gideceksin yarım kilo tavuk alacaksın. Bir 120 lira da o. Ya senin günlük maliyetin 300 lira olamaz. 300 TL olamaz. 300 TL her şeyi kapatacaksın arkadaş. 300 TL her şeyi kapatacaksın. Aç da kalmayacaksın. Proteini de alacaksın. Besleneceksin. Harika bir program. Yani ben diyetisyen değilim, bir şey değilim ama bunu bu şekilde yaptığım zaman sonucunu görüyorum. İlerleyen zamanlarda daha güzel sonuçlarla karşınıza çıkmak isterim. Ya biz buradan size, yani kilo vermek isteyen arkadaşlarıma motive, destek olmak amaçlı çekiyorum bunu. Kafasında soru işareti olan arkadaşlar da yazabilir bir şeyler. Ona göre yol alabilir.